Ne kadar sürer abi görüşme?
Müfettiş ne kadar isterse o kadar. Hüsnü ters gitmese bari herife.
Evet. Cem Değirmenci. Darp edilmesiyle ilgili polis raporu önümde. Savcı bir tahkikata gerek görmemiş.
Yani adli bir durum yok.
Ama idari soruşturma açılacak tabii ki.
Açılacak da ne olacak müfettiş bey? İlk hamle şikayetçi şahıstan gelmiş. Komiserim de işini yapmış.
Ama işin içinde komiserin kişisel meselesi var.
Bakın orada bir yanlışınız var. O Cem midir her kimse? Ben o geceye kadar hiç tanışmadım onunla. Kızımla arkadaş olduğunu da sonradan öğrendim. Hatta kızımın o gece mekanda olduğunu da son anda gördüm.
Darptan sonra yani.
Dediğimiz gibi ortada kişisel bir husumet yok. Bunların hepsi tesadüften ibarettir.
Peki daha bugün olanlar?
Ne olmuş bugün?
Bu sefer de oğlunuz saldırmış Cem Değirmenci'ye.
Anlamadım. Olamaz, mümkün değil.
Kızınıza sorun isterseniz. O da oradaymış. Dosyayı detaylı inceleyeceğiz. Bu aşamada Hüsnü komiserin görev başında olmasını sakıncalı buluyorum. Açığa alma işlemlerini bir an önce başlatalım.
Çıkıyor.
Ne oldu usta?
Bitti mi abi?
Ne oldu usta, ne dedi?
Abi.
Sonra usta, sonra.
Ne dedi müfettiş?
Açığa alındı Hüsnü. Mecburen.
Ya.
Mesut, şunları teslim etsene müdüriyete.